Merhaba değerli yatırımcılar. Osmanlı Forex ile haftaya bakışa hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem gününde veri trafiği Türkiye saatiyle onda Türkiye tarafından açıklanacak olan Tüketici Güven Endeksi verileriyle başlayacaktır. Türkiye saatiyle on yedide ise Avrupa Bölgesi Tüketici Güven Endeksi verileri takip edilecektir. Hong Kong ve Yeni Zelanda'da piyasalar kapalı olacaktır. Salı gününe geldiğimizde ise ilk veri Türkiye saatiyle dokuzda İngiltere tarafından Ağustos ayı işsizlik oranı verisi açıklanacaktır. Türkiye saatiyle on birde ise Avrupa bölgesinden gelen Ekim ayı imalat P M I verileri takip edilecektir. on altı kırk beşe geldiğimizde ise A B D tarafından üretim ve hizmet sektörü P M I verileri takip ediliyor olacaktır. yirmi beş Ekim Çarşamba gününün önemli verilerine baktığımızda Türkiye saatiyle onda Türkiye tarafından açıklanacak olan Ekim ayı kapasite kullanım oranı verileriyle güne başlarken Türkiye saatiyle on yediye geldiğimizde ise A B D tarafından Eylül ayı yeni konut satışları verisi takip edilirken Kanada tarafında ise faiz oranı kararı açıklanacaktır. yirmi altı Ekim Perşembe gününe geldiğimizde ise Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından faiz oranı kararı takip edilecektir. Türkiye saatiyle on beş on beşe geldiğimizde ise bu defa Avrupa tarafından Ekim ayı faiz kararını takip edeceğiz. Türkiye saatiyle on beş otuza geldiğimizde ise A B D tarafından gayri safi yurt içi hasıla verileri ve mal ticaret dengesi verileri açıklanacaktır. Haftanın son işlem günü olan yirmi yedi Ekim Cuma günü veri trafiğine baktığımızda ise Türkiye saatiyle iki otuzda Japonya tarafından TÜFE verisi, Türkiye saatiyle on beş otuzda ise A B D tarafından çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat endeksi açıklanacaktır. Herkese bol kazançlı haftalar dileriz.